Arkadaşlar merhaba. Bugün limonla ilgili yeni bir video. Hemen.
Kamerayı döndürüyoruz. Bakın çok tatlı bir kız.
Bu arada benim niye büyük ekrandan çekmediğimi sorarsanız, büyük ekrandan aynen yani şu görüntüyü yakalayamıyorum.
Kötü görünüyor. Arkadaşlar bakın burada limon çok alıştı. Biraz koyuyor. Uyku düzeni bozmayalım. Bakın.
Gelme öpme ya. Senin dudağın niye kadar işte.
Hepimiz bir
Gel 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 gel.
kadraj ne? Kadraj ne oluyor? Ama hayvan uyuyordu. Ne uslu ya?
Uyumuyor uyumuyor.
Burada size bir şey diyeceğim.
Kameraya gel, açıya gir, açıya gir.
Arkadaşlar burada bakın limon çok tatlı.
Gel bir.
Ben hadi.
Arkadaşlar geldim. Hem de neyle? Nasıl biliyorsunuz? Arkadaşlar geri geldim. Limon poponu dönme. Aşkım. Bakın şimdi ne olacak izle. Böyle gelsin. Koyuyorum. Sonra benim o video izlediğimi zannediyor. Böyle dur. Bak böyle yaptığımda burada sakince duruyor. Sevdirir kendini. Sevdirir. Arkadaşım da kuş ölmüş. Hastaydılar aslında, ilaç da almamışlar. Geçer gider zannetmişler. Onların bünyesi bizim gibi değil. Tek hastalıkta ölüme kadar bir yolu var. Bantını da onu çıkardık. Bantı bilmeyenler olabilir. Bu kuşun kanadında bant vardı. Aslında ben de çok dedim. Kuşçu dedi ki bantlayın alırsın. Ben dedim ki eziyet hayvanı olur. Bantlamayalım falan. En sonunda bantladı. Bekleyin. Arkadaşlar yer değiştirdim. Limon. Aşkım. Aşkım. Nazar değil misin? Bir nazar boncuğu bir şey koyayım videonun altına.
Ha, burada nazar boncuğu takalım limona.
Bunu hemen bir dur ya, saçma nazar bu.
Ay, biliyorsun ben annesi Eren de babası sayılıyor.
Dur. Deme ya, saçma salak konulardan şey yap. Arkadaşlar bir maşallah bir nazar boncuğu koyun ya da maşallah falan yazın. Ben bu videoyu yorum yazılabilen yorum yazdı.
Ha, arkadaşımızın şu öldü.
Deme dedim bir dur ya.
Hastaydı.
Şey yorum yazılabilen bir yazılabilecek şekilde yapacağım ki maşallahınızı alayım. Değil mi?
Evet, Allah.
Aşkım gel aşkım. Bugün de az kalsın tam ayağımın altına girdi. İzliyordum onu.
Ay.
Evet.
Ya çok kötü.
İzleyecektim.
Ona da değil maşallah. Nazar değmesin.
Tamam.
Allah'tan tamam zamanında fark ettim. Koşa koşa geliyor böyle. Ben sonra kafasından ellenmesini çok hoşlanmadığı için kafasına elleyince ötüyor. İlk kafasına değdiği için ayağı öttü, ben son anda anladım. Kafasına çok hafif değince bile bir bağırmaya başlıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bakın kafaya değince nasıl da bağırdı. Şöyle de hani.
Bağırması da normal değil çünkü sinirleniyor.
Normal Cemre. Sinirlendiği için bağırması bir hayvanın normal.
Sadece yani.
Limon aşkım gel aşkım. Gel aşkım gel aşkım. Cici kuş limon. Değil mi?
Evet.
Cici kuş limon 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 limon. Bum.
Neden öyle bunun adı?
Neyse arkadaşlar abone olmayı unutmayalım. Videoyu kapayacağım inşallah. Kapadım ki.